Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Pinkie Bakıcı Macerasında adlı video çekeceğiz.
Videomuz başlıyor.
Dur.
Hadi Applejack, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz baba? Pinkie Pie'ye gideceğiz kızım. O sana bakıcılık yapıyor. Bizim işe gitmemiz gerekiyor. Tamam baba. Güle güle kızım. Güle güle anne. Din dan don.
Çıkart.
Merhaba Pinkie Pie.
Merhaba ekmek.
Merhaba, ben geldim.
Merhaba yapılacak.
Kızım görüşürüz. Pinkie Pie teyze nasılsın?
Efendim. Güzel nasıl yapılacak?
Ben de iyiyim. Bugün neler yapacağız?
Bilmiyorum ama kedi aldım. Sevebilirsin.
Gerçekten mi? Kedileri çok severim.
Ne?
Ay ne kadar sevimli bir kediymiş bu.
Ama ilk önce şurubunu iç.
Ne şurubu içeceğim ben?
Reflü hastalığın var.
Tamam. Şurubu annem buraya mı bıraktı?
Her gün buradadır.
Öyle mi? Çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim.
Gel gibi.
Kediciğin adı ne?
Kedici adını da bir beraber koyarız diye düşündüm.
O zaman birkaç tane isim düşünelim. Kar tanesi olabilir mi?
Yok, bence pek uymaz.
Pamuk.
Olur. Yumak.
Yumak da güzel.
Pati.
Pati mi?
Evet.
Bence Pati çok güzel olur.
Evet, pati olsun.
Tamam. Pati.
Miyav miyav.
Aa, ismini sevdi herhalde. Hemen cevap verdi.
Evet.
Bir deneme yapayım o zaman. Pamuk. Kar tanesi. Pati.
Miyav.
Evet, bunu sevdi. İsmi Pati olsun.
Evet.
Çok sevinmiş. Gözleri de mavi mavi. Aynı senin gibi Pinkie Pie abla.
Evet.
Şu arkadaki pembe şey ne?
Ama bu oyuncak senin için dün aldım.
Evet. Nasıl bir şeye bakabilir miyim?
Tamam bak şöyle yapıyorsun.
Aha,
Bakın kafanı göster.
bakayım. Ne oluyor böyle? Oy! O nasıl bir oyuncak ya?
Zıplıyor.
Neredeyse kafama gelecekti. Çok tehlikeliymiş bu.
Eğer kafanı koysaydım gelirdi.
Tamam. Peki senin odandaki şu parlayan şey ne karşıdaki?
O benim özel günlüğüm. O benim.
Özel günlüğün.
Evet.
Ne var bunun içinde?
Yazılar var.
Öyle mi?
Evet.
Her gün yazı mı yazıyorsun oraya?
Evet.
Ne yazıyorsun?
Nasıl yani?
İçine ne yazıyorsun günde? Yemek tarifi falan mı yazıyorsun?
<clears throat> Hayır, mesela günde neler yaptığımı.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel bir günlükmüş. Büyüyünce ben de yazacağım. Şu anda okuma yazma bilmiyorum. Onun için yazamam.
Evet.
Applejack, istersen seni oyuncakçıya götürebilirim. Bir tane oyuncak seçebilir.
Aa, çok
İki, üç tane oyuncak seçebilirsin.
tamam, çok isterim gitmeyi. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Burası mı oyuncakçı?
Evet.
Ay ne kadar güzel oyuncaklar varmış.
Üç tane seçebilirsin.
Hangisini seçsem acaba? Ben küçük tavşanları çok severim. Bir tane tavşan alayım, şu tavşanı.
O tavşanı istiyorsun.
Hmm,
Hem sana da benziyor biraz.
evet. Şu deniz kızını alabilirim.
Tamam. Onu da şöyle koyayım.
Tamam. Bir de küçük fare alsam olur mu?
Olur.
Ona sarılıp uyurum.
Tamam. İşte fare.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bunların parasını ödeyelim.
Hadi ödeyelim. Kasacı şurada. Ben gideyim parasını vereyim.
Yok, ben de geleyim.
Tamam.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Biz bunları aldık teyze. Kaç paraysa Pinkie Pie teyzem parasını verecek.
Dıt. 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 Hepsinin toplamı 40 lira. İşte alırız. Görüşürüz.
Pinkie Pie teyze çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi götürelim evimize bunları. Çekelim.
Kim nerede?
Pinkie Pie teyze bunu sen açabilir misin? Ben açamadım.
Tabii ki.
Ambalaj çok sertmiş.
İşte reis.
Oo, çok güzel bir oyuncak. Bunlar burada mı kalacak? Ben evime götürecek miyim?
Sen karar ver.
Her gün bir tane götüreyim. Yarın bir daha getireyim. Hep böyle sıra sıra götürüp getireyim, olur mu?
Nasıl yani?
Mesela ben bugün bunu evime götüreyim. Sabah gelirken getireyim. Gene burada oynarım.
Yani yeni bunun yerine evden başka bir oyuncak getireyim.
Ha, o da olabilir.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Din dan don.
Çıkıyor.
Aa, akşam oldu. Babam geldi herhalde. Merhaba Pinkie Pie.
Merhaba.
Applejack almaya geldim. Baba hoş geldin. Hoş bulduk çocuğum. Bak Pinkie Pie teyze bana 3 tane oyuncak aldı.
Evet.
Bak sana şöyle göstereyim. Aa, çok güzelmiş gerçekten. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hadi kızım gidelim. Ben bunu yanında götüreceğim bugün baba. Tamam kızım. Pinkie Pie teyze güle güle. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar Pinkie Pie.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı
Videolarımızı beğenmeyi,
ve güzel yorum yazmayı unutmayın.
evet unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Beni bekleyin, ben de görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.